Herkese selamlar. Ömer dizisi muhteşem bir bölüm geride bıraktı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Ömer'de bizleri neler bekliyor olacak. Gamze ve Ömer'in ayrıldığını görüyoruz. Peki arkadaşlar, Gamze ve Ömer'in ayrıldığından sonra Ömer ve Şule yakınlaşması gerçekleşecek mi? Tabii ki de Gamze daha da kıskançlık seviyesini artıracağını ben açıkçası düşünüyorum. Ama Ömer ve Gamze'nin bu şekilde ayrılacaklarını İstemiyoruz açıkçası. Kimler Gamze ve Ömer ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenem sayımızı gösterelim. Tabii ki de arkadaşlar merak etmeyin, bu ayrılık fazla uzun sürmeyecek. Tekrardan Ömer ve Gamze'nin birleşeceğini, tekrardan eskisi gibi aşklı sahnelerin geleceğini düşünüyorum. Sizler de bu tarz sahneler bir an önce gelsin isteyenler videoyu beğenelim sayımızı gösterelim. Bu arada arkadaşlar İzzet Hoca'nın da önümüzdeki bölümlerde diziden ayrıldı. Gelen duyumlar yerinde biliyorsunuz Tahir'in amcasıyla ilgili sorunları önümüzdeki haftalarda bizleri ekranları kilitleyecek. Ama İzzet amcanın ayrıldığı haberi adeta Ömer dizisine bomba gibi düştü diyebiliriz. İzzet amcanın gidişiyle bu oyunun galibi de Behzat Hoca oldu diyebiliriz. Detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.